ÖZBEKİSTAN'DA YABANCI SERMAYELİ ŞİRKET sayısı arttı. Ülkede yayın yapacak televizyon kanalları listesi de açıklandı. Taşkent gündemi için Şahrubek Alimov karşımızda. Şahrubek, notlarınla seni dinliyoruz.
Evet, 2022 yılı sona eriyor ve buna ilişkin rakamlar ortaya çıkıyor. Devlet İstatistik Komitesi mevcut ve bu komite Özbekistan'daki son gelişmeleri rakamlar ve istatistiklerle birlikte paylaşıyor. Ve Devlet İstatistik Komitesi'nin 1 Aralık tarihinde yayınladığı bilgilere göre ülkede yabancı uyruklu sermayeli, yabancı sermayeli şirketler sayısı arttı ve şu anda 15.497'ye ulaştı. Yani 1 Aralık tarihine kadar ve geçtiğimiz yılda bu şirketler sayısı 13.000 civarındaydı ve 2389 şirkete artarak şu anda dediğimiz gibi 15.500'e ulaşmış vaziyette. Listenin başında 3055 şirketiyle Rusya geliyor. Türkiye ise 2171 şirketiyle 3. sıradan 2. sıraya yükseldi. Çünkü geçtiğimiz yılda Türkiye bu listede 3. sıradaydı ve 2115 şirketiyle Çin, 919 şirketiyle ise Güney Kore bu listeyi devam ettiriyor. Dediğimiz gibi Türkiye şirketleri artarak şu anda 2171'e ulaştı ve bu listede, yani Özbekistan'da yabancı sermayeli şirketler listesinde Türkiye ikinci oldu. Öte yandan Özbekistan'da yayınlanabilecek yabancı televizyon kanallarının listesi açıklandı. Daha önce 50 kanaldan oluşan liste şu anda 192'ye yükseldi, yani çıkartıldı ve vatandaşların çeşitli kaynaklardan tarafsız bir şekilde bilgi alması için böyle bir karar alındı. Özbekistan Enformasyon ve Kitle İletişim Ajansı listeyi açıkladı ve bu listede birçok ülkenin önemli kanalları yer alıyor. Listede 35 haber kanalı, 37 film, dizi ve kanalı, 34 belgesel, 27 çocuk kanalı, 20 spor ve 39 eğlence kanalları yer alıyor. Dediğimiz gibi birçok ülkeden önemli televizyon kanalları Özbekistan'da artık yayınlanabilecek. Fakat çeşitli platformlar üzerinden izleyiciler bu kanalları izleyebilir. IPTV, kablo TV, mobil uygulama ve vesaire platformlar üzerinden bu kanallar bazıları ücretli, bazıları ücretsiz bir şekilde izlenebiliyor. Sevindirecek bir durum var bizim adımıza da. TRT kanalları arasında 3 kanal artık Özbekistan'da da yayınlanıyor. TRT Haber, TRT Avaz ve TRT Müzik kanalları Özbekistan'da dediğimiz gibi çeşitli platformlarında Özbekistanlı seyirciler için seyredilebiliyor ve Özbekistan'da yayınlanıyor ve biz de TRT Avaz ekibi olarak tüm ekip arkadaşlarımızı ve izleyicilerimizi bu gelişmeyle tebrik ederek sözü tekrar size bırakıyoruz.